Arkadaşlarım, anayasa denemelerimiz devam ediyor. Dördüncü denemedeyiz. 2020'nin gerçekten en güncel, sınava en yakın sorularıyla tanışmaya hazır olun. İlk sorumuzdan başlayalım. Birinci sorumuz diyor ki akıl zayıflığı sebebiyle kısıtlanmış bir kişi aşağıdaki hangi ehliyet türlerine girer? Evet, akıl zayıflığı sebebiyle kısıtlanmışsa. Şimdi burası çok da önemli değil. Bu kısıtlılığın nedeni. Sonuçta kısıtlanmış arkadaşlar. Soru diyor ki kısıtlanmış bir kişi bunlardan hangisine girer? Hemen hatırlayalım arkadaşlar. Genelde karıştıranlar şunlar oluyor. Sınırlı ehliyetli ile arkadaşlarım sınırlı ehliyetsiz oluyor. Bu arada seçenekleri seslendirelim. Tam ehliyetli, sınırlı ehliyetsiz, sınırlı ehliyetli, sınırsız ehliyetsiz, iki ehliyetli diye böyle bir kavram yoktur. Sınırsız kavramı kullanılmıyor. Bir de tam ehliyetsiz. Arkadaşlar ben hemen şuraya yazıyorum. Sınırlı ehliyetli diyorum. Bir de sınırlı ehliyetsiz diyorum arkadaşlar. En çok karıştıranlar. Sınırlı ehliyetlilere yarım artı diyebiliriz. Yarımdır. Ehliyetlidir ama sınırlıdır. Kimlerdir bunlar? Arkadaşlar evliler ve kendisine yasal danışman atanmış kişiler. Peki sınırlı ehliyetsizler kimlerdi değerli arkadaşlarım? Bunlar akli dengesi yerinde olan küçükler ve arkadaşlar yine akli dengesi yerinde olmuş kısıtlı ergin kişiler. Süper. O zaman kısıtlanmış bir birey nerededir? Sınırlı ehliyetsiz grubundadır. Yani Bursa seçeneğimize eğer tam olarak akli dengesi yerinde değil deseydi tam ehliyetsiz. Arkadaşlar eğer deseydi ki ayırt etmesi vardır, reşittir ve kısıtlı değil, o zaman da tam ehliyetli olacaktı. Hemen ikinci sorumuza bakalım. Sayıştay'dan bir sorumuz var. Mali yani ekonomik yargı kurumu olan Sayıştay ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğru değildir? Hocam soru diyor ki Sayıştay ile ilgili hangisi yanlıştır? A. Sayıştay Meclisi kamu kurumu niteliğindeki meslek kuruluşlarını, köyleri ve vakıf üniversitelerini denetleyemez diyor arkadaşlar. Temyiz süresi ilamın ilgiliye tebliğ edilmesine itibaren 60 gündür. Karar düzeltme süresi yazılı bildirim tarihine itibaren 15 gündür. Karar düzeltme isimli bir defaya mahsustur. Sayıştay anayasada belirtilen yüksek mahkemeleri içinde yer alır. Şimdi hangisi yanlıştır? Bir kere herhalde cevabı yakaladınız değil mi? Edirne. Sayıştay asla ve asla bir yüksek mahkeme değildir arkadaşlar. Bunu eledik. Evet, Sayıştay'ın denetleyemediği bazı birimler var. Adana seçeneğimize. Lütfen özellikle burada köylere dikkat edin. Neden biliyor musunuz? Çünkü Sayıştay bütün belediyeleri denetler ama köyleri denetleyemez arkadaşlar. Bakın bu bomba bir bilgi, dikkat. Değerli arkadaşlarım, Cizre seçeneğine özellikle değineceğim. Sınavlarda çıkıyor. Sayıştay'ın kararlarına arkadaşlar itiraz edemiyorsunuz. Yasak. Bakın bir yüksek mahkeme değil ama kararlarına itiraz edemiyorsunuz. Sadece şöyle bir durum var. Bir kereliğine 15 günlük süre içinde yeniden inceler misiniz diye arkadaşlar istekte bulunabilirsiniz. O zaman buyurun 3. sorumuza bakalım arkadaşlar. Cumhuriyet ilkesinin değiştirilemez bir ilke olarak ilk defa düzenlenmesi hangi tarihte olmuştur diyor. Yani arkadaşlar şunu soruyor. Değişmez madde ilk kez hangi anayasamızda başlamıştır diyor. 21 24 61 71 73 değişikliği 1982. Kıymetli arkadaşlarım, 1924 Anayasası'nın birinci maddesi şöyle emreder. Türkiye Devleti'nin rejimi cumhuriyettir. Değişmez ve değiştirilmesi teklif dahi edilemez. Değişmez madde bununla başlar. Birinci madde. 61'de birinci madde, 82'de ise ilk 3 maddemiz. Bu arada teknik bir bilgi. 1876 Kanuni Esasi'de değişmez madde yoktur. Ama sert bir anayasadır. Peki neden? Değişmez madde yoksa nasıl serttir? Maddeleri zor değiştiği için. Süper. Hemen dördüncü sorumuza bakalım arkadaşlarım. 1982 Anayasası'nda yer alan 1982 Anayasası'nda yer alan dilekçe hakkı, parantez içerisinde bilgi edinme hakkı aşağıdakilerden hangisiyle ilk defa düzenlenmiştir diyor arkadaşlar. Evet, 1982'de dilekçe hakkı hangi başlığın altında? Siyasi hak ve ödevlerimizin içinde. Bu daha önce neyle başladı diyor. Sened-i İttifak, Islahat, Tanzimat, 1876 Kanuni Esası, 1921 Teşkilatı Esası. Kıymetli arkadaşlar, şu ilk üçünde dilekçe hakkı yoktur. Tarihimizi Osmanlı'yı da içine katarak söylüyorum. Türk tarihinde dilekçe hakkı ilk kez 1876 Anayasası'nda başlamıştır. 82'de de siyasi hak ve ödevler başlığı içindedir değerli arkadaşlar. Bu arada teknik bilgi vermeye devam. 1876 Kanuni Esası hafife almamak lazım. Neden? Çünkü arkadaşlarım dilekçe hakkı, vatandaşlık hakkı, yasama dokunulmazlığı arkadaşlar, konut dokunulmazlığı, valilerin sahip olduğu yetki genişliği, OHAL olağanüstü hal uygulaması değerli arkadaşlar, kanuni hakim güvencesi, bakın bunlar ve daha niceleri neyle başlamış? İlk kez 1876 ile. Evet, 5. sorumuzdayız. 1982 Anayasamıza göre aşağıda verilen kurumlardan hangisine başkan ve üye seçiminde meclisin herhangi bir etkisi yoktur diyor değerli arkadaşlarım. Hangisine meclis herhangi bir şekilde başkan veya üye seçmez? Sayıştay, Danıştay, Anayasa Mahkemesi Kamu Başdenetçiliği ve HSK. Arkadaşlar eleyerek ilerleyerek devam edelim. Sayıştay'ın hem başkanını hem üyelerini meclis seçer ve görevden alır. Anayasa Mahkemesi 15 kişidir. 3 tanesini meclis, 12 tanesini Cumhurbaşkanı seçer. Kamu Başdenetçisi Kamu başkanısı 4 yıllığına seçilir ve kim seçer değerli arkadaşlar? Meclis seçer. Peki kime bağlıdır? Meclis başkanına bağlıdır. HSK arkadaşlar 13 kişidir. 2 daire halinde çalışır ve bunlardan 7 tanesini TBMM seçiyor. 4 tanesini Cumhurbaşkanı artı Adalet Bakanı ve Müsteşarı. O zaman Danıştay'da meclisin herhangi bir etkisi yoktur. Peki nasıl oluyordu? 1/4'ünü Cumhurbaşkanı, 3/4'ünü de HSK seçiyordu. Harika. Altıncı sorumuzdayız. Yukarıdakilerden hangileri kendi yargı alanında görevli bulunan tek mahkemedir diyor. Kendi alanında tek olan. Bu ne demek? Mesela X mahkemesi diye düşünün. Bu yüksek mahkeme olsun. Bunun altında diğer şehirlerde bunun altında herhangi bir mahkeme olmazsa alanında tektir. Ama bu yüksek mahkemenin başka şehirlerde buna bağlı alt birimleri varsa bu kendi alanında tek mahkeme değildir. Olayın esprisi bu. Yıllar önceki KPSS sorusu da yine birebir yakalamıştık arkadaşlar. Şimdi düşünün, Anayasa Mahkemesi Ankara'da. Peki Diyarbakır'da, İzmir'de, Bursa'da, Malatya'da Anayasa Mahkemesi'ne bağlı herhangi bir alt mahkeme veya birim var mı? Yok. O zaman Anayasa Mahkemesi alanında tektir. Oysa Danıştay'ın altında bölge idare var, idare var ve vergi mahkemeleri var. Demek ki bu alanında tek değilmiş arkadaşlarım. Yargıtay'ın altında istinaf, yani Türkçesi bölge adliye mahkemesi, efendim ağır ceza mahkemeleri, sulh hukuk mahkemeleri ve daniceleri var. Demek ki alanda tek değilmiş. Ama arkadaşlar uyuşmazlık mahkemesi Ankara'da. Peki bunun mesela İzmir'de, İstanbul'da herhangi bir alt birimi var mı? Yok. Demek ki Anayasa Mahkemesi ve Uyuşmazlık Mahkemesi alanında tektir arkadaşlar. İlk ve tektir arkadaşlar. Dikkat edelim. O zaman cevabımız ne oluyor? 1 ve 4 numaralı öncülümüzün olduğu Ceyhan seçeneği. 7 numaralı sorumuzdayız. Aşağıdakilerden hangisi Cumhurbaşkanı'nın görevlerinden biri değildir diyor. Üniversiteye rektör atamak, Milli Güvenlik Kurulu'na başkanlık etmek, anayasa değişikliğini onaylamak, Yargıtay'a üye seçmek, yaşlılık ve kocama sebebiyle mahkumların cezalarını hafifletmek veya affetmek hangisi Cumhurbaşkanı'nın görevlerinden biri değildir? Kesinlikle rektörleri Cumhurbaşkanı atar ama kıymetli arkadaşlar sakın sakın karıştırmayın. Dekanları ise YÖK atıyor. Aman, Milli Güvenlik Kurulu'na tabii ki başkanlık eder arkadaşlar. Anayasa değişikliğini onaylar ya veto eder ya da referanduma sunma durumu da olabiliyor. Yaşlılık, kocama ve sakatlık durumlarında cezayı hafifletebiliyor ya da affedebiliyor. Doğru. Ama Yargıtay'a Cumhurbaşkanı üye seçemez. Çünkü Yargıtay'ın bütün üyelerini HSK seçer. Ama şöyle deseydi, Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı ve Başsavcı Vekili deseydi bunları 4 yılını o zaman Cumhurbaşkanı atar derdik arkadaşlarım. Süper. Köy kurma yetkisi aşağıda verilenlerden hangisine aittir? Evet, köyler kimin kararıyla kurulur?
Bu formatta daha önce KPSS sınav sorularımız çıktı arkadaşlar. Meclis Başbakanı, Cumhurbaşkanı, İçişleri Bakanı ve Vali. Evet biliyorsunuz artık Başbakanlık kalktı. Özellikle hatırlatmak amacıyla verdik. Arkadaşlarım köyler kimin kararıyla kurulur? Kesinlikle İçişleri Bakanlığı kararıyla kurulur. Bu bitti. Peki ek bir şey hatırlayalım, öğrenelim. İller, ilçeler, Büyükşehir Belediyesi ve bütün üniversiteler bunlar neyle kuruluyordu? Kanuna bakın şu an şu kümenin içinde emin olun bir sürü KPSS sorunuz var. Ama arkadaşlarım Büyükşehir Belediyesi kanunla kuruluyor. Normal belediyeler Cumhurbaşkanlığı kararıyla, köyler ise İçişleri Bakanı kararıyla kuruluyor. Süper, o zaman cevabımız Diyarbakır seçeneği. Evet, vali ile ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi doğru değildir diyor değerli arkadaşlarım. Evet, vali, hemen önce bir şeyleri hatırlayalım, öğrenelim. En son bilgiler 2020 en güncel bilgileri veriyoruz. Vali olmak için 5 yıl ya kamuda ya da özelde çalışmış olmak gerekiyor. Yüksek öğrenim mezunu olmalısınız ve Cumhurbaşkanlığı kararıyla vali oluyorsunuz ve valiler istisnai memuriyettir. Bugün varsın, yarın yoksun. Valiler yönetmelik çıkartabilir mi? Hayır, çıkartamaz, doğru. Kimler yönetmelik çıkartıyor? Cumhurbaşkanı, bakanlar ve kamu tüzel kişilikler. Vali güvenceli memurluk mu? Hayır, istisnai memurluktur, doğru. Kim tarafından atanır? Cumhurbaşkanı kararıyla Cumhurbaşkanı tarafından atanır. Yetki genişliğine sahip midir? Evet. Ne demekti bu? Merkeze sormadan, başkente sormadan vali kendi başına karar alabiliyor. Örneğin kar yağan bir gün Milli Eğitim Bakanlığı'na sormadan karar alabiliyor. Yetki genişliğine sahip ama valiler unutmayın yargı kurumlarını arkadaşlar denetleyemez. Diyarbakır seçeneğini yanlış vermişiz. Yukarıdakilerden hangileri 1961 Anayasası'nın özellikleri arasında yer alır diyor. 1. Başlangıç metnine ilk kez yer verilmiştir. 2. Çoğulcu demokrasi anlayışı benimsenmiştir. 3. Kuvvetler ayrılığı ilk kez benimsenmiştir. 4. İlk defa çok partili hayat ilkesi görülür. 5. Siyasi partiler hakkında düzenlemelere ilk defa yer verilmiştir. Hangileri doğrudur ya da yer alır? Evet. Arkadaşlar başlangıç kısımları ilk kez 61 ile başladı ve 82'de devam ediyor. Ekranda kısmen de olsa görebiliyorsunuz. Çoğulcu demokrasi anlayışı kesinlikle 61'dedir. Katılımı artıran doğru demokrasi anlayışı 61'dedir. Ama arkadaşlar eğer şöyle olsaydı, çoğunlukçu yanlış demokrasi olsaydı 24 ve 82 diyecektik. 1 ve 2 doğru. Kuvvetler ayrılığı ilk kez 61 ile başladı. Kimindi bu fikir? Montesquieu. Milli Eğitim'deki yazılışı, okunuşuyla yazıyorum. Montesquieu'nun Kanunların Ruhu adlı eserinde kuvvetler ayrılığı fikrinin fikir babasıydı. Bize de ilk kez 61 ile başladı.
Arkadaşlar 4'ü bekletiyorum. Siyasi partiler hakkında düzenlemelere ilk defa yer verilmiştir. Evet, siyasi partiler demokratik hayatın vazgeçilmez bir unsurudur cümlesiyle partilere yer vermeye başladı ki 61 doğru. Ama arkadaşlar ilk defa çok partili hayat ilkesinin görülmesi 1946'daydı. Bunu da umarım hatırlamış oldunuz değerli arkadaşlarım. O zaman 1, 2, 3 ve 5 numaralar doğru olduğuna göre Ceyhan seçeneğimizi işaretleyebiliriz. Evet, güncel bilgiler, uluslararası kuruluşlar ve genel kültür sorularımıza geldik. Evet, 11. sorudayız. Yukarıdakilerden hangilerinin merkezi Brüksel'dir? Brüksel neresidir arkadaşlar? Belçika. Belçika'nın Brüksel şehri. Evet, NATO'nun merkezi Brüksel'dir. Doğru. Avrupa Birliği'nin arkadaşlar Brüksel'dir. Doğru. Birleşmiş Milletler'in merkezi arkadaşlarım Amerika'da New York'tur. IMF'nin merkezi de Amerika'da Washington'dur arkadaşlar. Hatta Dünya Bankası'nda ekliyorum, o da Washington'dur. Arkadaşlar unutmayın diye şöyle söylüyoruz. Diyoruz ki para kimde? Amerika'da. O zaman IMF ve Dünya Bankası parasal kuruluşlar Amerika'da olacak. Birleşmiş Milletler'in kurucu babası kimdi? Amerika. Dolayısıyla Amerika'da olacak. NATO ve Avrupa Birliği de arkadaşlar. Evet, NATO'nun da Amerika'nın etkisiyle kurulduğunu biliyoruz ama ne hikmetse merkezini Brüksel'e getirmişler. Avrupa'da Brüksel ne oluyor? Avrupa Birliği'nde kalbi olarak biliniyor değerli arkadaşlarım. Bu arada NATO 1949'da Washington Antlaşması'yla, Avrupa Birliği'nin temelleri 1959'da atıldı. 92'de Maastricht Antlaşması Avrupa Birliği ismini aldı. Birleşmiş Milletler 1945'te San Francisco Antlaşması'yla kurulmuştu değerli arkadaşlarım. O zaman cevabımız Adana seçeneği oluyor. 1 ve 2 diyebiliyoruz. Evet, 12. sorumuzdayız arkadaşlar. Ekranımızı düzeltelim. Harika. Diyor ki yukarıdaki organizasyonlardan hangileri Covid-19'dan dolayı ertelenmiştir diyor. 2020 Tokyo Olimpiyat Oyunları, 19. Akdeniz Oyunları, Kupa Amerika Avrupa Futbol Şampiyonası hangileri ertelenmiştir? Arkadaşlar ben hiç uzatmayacağım. Bunların tamamı ve daha nice uluslararası organizasyon pandemi olarak kabul edilen Covid-19 salgından dolayı ne oldu arkadaşlar? Ne oldu? Ertelendi. O zaman cevabımız nedir? Edirne seçeneği, tamamını doğru olarak kabul ediyoruz. Evet, güzel bir sorumuz, güncel bir sorumuz var arkadaşlar. Evet, tekrar ekranımızı düzeltelim. Çok iyi. 13. sorumuzdayız. Diyor ki 65 yaş ve üstü vatandaşlarımıza koronavirüse mücadele kapsamında uygulanan sokağa çıkma yasağının başlamasıyla kurulan yardım organizasyonu aşağıdakilerden hangisidir diyor değerli arkadaşlar. AFAD Akut, Vefa Sosyal Destek, Kızılay Genç Gönüller. Evet, 65 yaş üstü vatandaşlarımıza sokağa çıkma kısıtlanmasının uygulandığı zamanda kurulan organizasyon hangisidir arkadaşlar? Vefa Sosyal Destek Yardım Kuruluşu arkadaşlar ne yapıyorlar?
Kapı kapı dolaşıyorlar ve ihtiyaçlarını gönderiyorlar ya da götürüyorlar. Allah hepsinden razı olsun. Arkadaşlar 14. maddemiz herhangi bir bulaşıcı hastalığın hangi sebeplerden ötürü kaynaklandığının tespit edilmesi işlemine tıp biliminde verilen isim aşağıdakilerden hangisidir diyor değerli arkadaşlar. Mutasyon, filyasyon, pandemi, epidemi ve izolasyon. Bu arada arkadaşlarım, Türk Dil Kurumu'ndaki resmi tanımına göre de verdik arkadaşlar. Tıp sözlüğünde de tanımı bu şekilde geçiyor. Evet, bir bulaşıcı hastalığın hangi sebeplerden ötürü kaynaklandığının tespit edilmesi işlemine filyasyon deniyor arkadaşlar. Biliyorsunuz Sağlık Bakanı Fahrettin Koca bu kavramı son zamanlarda çok fazla kullanıyor. O yüzden soru oluşturduk arkadaşlar. Mutasyon virüsün ya da hastalığın değişime uğramasıydı. Pandemi arkadaşlar uluslararası bir salgın olarak kabul edilmesi, epidemi yerel olarak kabul edilmesi, izolasyonda arkadaşlar ne yapmak? Soyutlamak ya da engellemek anlamına da geliyordu. Süper. Ve son sorumuza birlikte bakalım. 15. sorumuz arkadaşlar yine gerçekten en güncel sorulardan biri. Umarım sınavda çıkar. İstanbul'daki Ok Meydanı Araştırma Hastanesi'ne Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatıyla aşağıdaki bilim insanlarından hangisinin ismi verilmiştir diyor. Cemil Taşçıoğlu, Kemal Karpat, Yavuz Kalaycı, Seyfi Çerkesi, Nurettin Mutlu Ergil değerli arkadaşlarım. Sanırım cevabı yakaladınız değil mi? Arkadaşlar inanın sınavlık sorudur. Cemil Taşçıoğlu aynı zamanda bu koronavirüsünden dolayı Türkiye'de hayatını kaybeden ilk doktor oldu arkadaşlar maalesef. Kemal Karpat önemli bir tarihçiydi arkadaşlarım, onu da hatırlayalım. Şu üç vatandaşımızı yine pandemiden dolayı hayatını kaybetti arkadaşlar, vefat etti. Rabbim mekanlarını cennet eylesin. Ve arkadaşlar abone olmayı unutmayın, yorum yazın rica ediyorum. Ve bizleri sevdiklerinize, dostlarınıza, KPSS'ye hazırlanan arkadaşlarımıza paylaşın. Neredeyiz arkadaşlar? YouTube'da Servan Hoca kanalındayız. 2020'nin en güncel videolarını izliyorsunuz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.